Merhabalar. Şimdi size cihazında vakum olmayanlar için manuel vakumlamayı göstereceğim. Şu şekilde iki yolumuz var. Burası hastaya giden yol, burası vakuma taktığım yol. Burayı kapatıyorum. Hastaya giden tarafı. Ucuna kelebek takıyorum. Uçlardan bir tanesini kapatıyorum. Şurayla vakum yapacağım için burası açık olacak. Diğer iki tarafta, hastaya giden tarafta, şu diğer yolda kapalı olacak. Şu şekilde yüzlük enjektörümü aldım. Bu uca takıyorum. 100 cc geriye doğru çekiyorum. Yolu kapatıyorum. Boşaltıyorum havayı. Bir 100 cc daha geriye doğru çekiyorum. Yolu açıp tekrar kapattım. Şu an setimde 200 vakum var. Şu şekilde göstereceğim size. Sitratımı şimdi çekeceğim. Yolu açıyorum. Gördüğünüz gibi manuel bir şekilde vakum yapmış olduk. Sitratımı kendim yukarıya çekiyorum. Damara girmeden önce tekrar aynı şekilde vakum yapabilirsiniz. Ara ara kan yukarıya çıkarken işlem sırasında da vakum yapabilirsiniz. Teşekkürler.